Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. Jandarmanın dış kaynak subay alımı, SUEM alımının değerli arkadaşlar e, sınav sonuçları açıklandı. Yani burada e, parkur ve sözlü mülakat sonuçlarından bahsediyoruz. E, kazanan adaylar, asil adaylar ve yedek adaylar belli oldu. Süreçte sizlerden çok fazla soru geldi. İşte hocam e, kayıt kabul ne zaman yapılacak? E, ondan sonra yine ASEM, özellikle ASEM adayları e, deyim yerindeyse Instagram'dan bana taarruza geçtiler yani. İşte hocam mülakatlar hemen başlayacak mı? Ondan sonra işte biz mezun olmadık, kayıt kabul hemen yapılacak mı? E, böyle e, sorular geliyor, geldi. Gelmeye de devam ediyor. E, bundan dolayı değerli arkadaşlar e, bu videoda ASEM'le alakalı da biraz bilgilendirme yapacağım. Sizlerden ricam videoyu e, baştan sona izlerseniz mutlu olurum. E, çünkü gerçekten soruların yüzde doksan aynı. Tamam mı? Bundan dolayı lütfen videoyu baştan sona izleyelim değerli arkadaşlar. Şimdi burada sonuç kısmında bu aday e, işte jandarma e, erkek tercihinde, yani jandarma branşında e, asil olarak başarılı olduysa yani direkt kayıt hakkı kazanmış oluyor. Yedek olarak başarılı olduysa, örnek veriyorum, yedek e, otuz beş olarak başarılı olmuş. Tamam, bu aday e, kendisine sıra geldiği zaman yedek listelerini takip edecek. O zaman kayıt hakkı kazanmış oluyor. Yani aslında yedek adaylar da kayıt hakkı kazanmış oluyor. Ancak ne zaman kendisine sıra geldiği zaman kayıt hakkı kazanmış oluyor. Şimdi buradan SUEM'in yedek e, konusuyla alakalı da bir bilgilendirme yapalım değerli arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz yetmiş kişi erkeklerden, otuz kişi kadınlardan alım yapılacak. Yani ben her dönem yaptığım e, bu yedek konusuyla alakalı analizlerde en az yarısı kadar e, mesela gelme ihtimali yüksek oluyor. Yani yetmiş kişiden ilk otuz beş kişinin şansı yüksek. Tamam mı? Onu belirteyim. Mesela erkeklerde e, diyelim SUEM'de. Mesela erkeklerde değerli arkadaşlar ilk otuz beş kişinin e, yedeklerde gelme ihtimali şansı yüzde elliden fazla, onu söyleyeyim. Yine kadınlarda da değerli arkadaşlar e, toplam otuz kişi alacak. Yani ilk on beş kişinin yedeklerde şansı yüksek, onu belirtmiş olayım. Ha, bu şu demek değil. Ya bundan sonra mesela e, şunu söylüyor. İşte hocam ben örnek veriyorum, kadınlarda yirmi birinci yedek aday. Bana sıra gelmez. Size de sıra gelebilir. Bakın size de sıra gelebilir. Bu sadece benim yaptığım tahmindir. Tamam mı değerli arkadaşlar? Bunu belirtmiş olayım. Ha, şunu söyleyenler oldu. İşte hocam SUEM'in e, süreçte hemen bitirdiler. E, bu kadar çabuk olması e, niye böyle oldu falan gibi sorular geldi bu dönem için. Ya arkadaşlar toplam kontenjan zaten yüz elli kişi. Bakın toplam kontenjan yüz elli kişiden bahsediyoruz. on katı kadar çağırsa bin beş yüz kişi. Ya zaten günde beş yüz kişi mülakata girse, tamam mı? üç günde bitirirler. Yani bir hafta bile sürmez. Bundan dolayı SUEM'in e, olayı kısa sürdü.
Bunu bir söyleyelim. Tamam, bak bunu bir söyleyelim. Yani hemen e, yaptılar, e, deyim yerindeyse kurtuldular. Ama A S E M'de bu böyle olmaz. Çünkü A S E M'in e, üç bin üç yüz kırk kişilik bir kontenjanı var. Zaten bunu e, süreçte göreceğiz. Hani nasıl aşama aşama ilerlediğini, hemen bir anda olmayacağını süreçte göreceğiz. Tamam mı? Bundan dolayı A S E M adayları lütfen biraz rahat olun. Panik olmayın. Tamam mı? Panik olmayın değerli arkadaşlar. Mesela sür-, ücret yatırım olayında bile çoğu aday e, yani bir panik içerisinde yatırdı. İlk gün yaş-, yatıranlar bayağı sıkıntılar yaşadı. Bundan dolayı panik olmayın. Süreçte bilgilendirme yapıyorum. E, sakin bir şekilde, e, süreci takip ederseniz herhangi bir problem yaşamazsınız. Özellikle ilk defa girecek adaylara ben burada bunun, e, garantisini vermiş olayım. Şimdi birinci maddeden iş, e, işleyelim süreci. Ne demiş? Bakın birinci maddede iki bin yirmi beş yılı muvazzaf sözleşmeli subay temini seçme sınavlarına kazanan asil ve yedek adaylar demiş. Hastane rapor işlemleri, e, aşağıda açıklanmış. Yani burada şunu demek istiyor değerli arkadaşlar. A bendinde, özellikle A maddesinde Ankara'da ikamet eden adayların, e, sevk belgesini alacağı tarihler ilan edilecektir demiş. Yani şu an Ankara'da ikamet ede-, edecek adaylar, eden adayların sevk tarihleri belli değil. Burası net. Diğer illerde ikamet eden adaylar, bakın burası önemli, on on dört Mart tarihleri arasında demiş değerli arkadaşlar. Ee, bakın ikamet ettiği ildeki il jandarmadan, burası önemli. İkamet belgesi ve iki adet fotoğraf ile müracaat ederek, e, ikamet ettikleri il jandarma komutanlığından değerli arkadaşlar sevk belgelerini alacaklardır. Yani, e, ha, yine ikamet ettikleri ilde tam teşekküllü bir devlet hastanesine sevk edilecek bu adaylar. E, ama sevk belgesini nereden alıyor? İkamet ettikleri il jandarmadan alıyorlar. Tamam mı? Değerli arkadaşlar. C maddesi askerde olan adaylar için. Şu an hala hazırda askerde olan adaylar için sevk belgesini birliklerinden, e, ne demiş? Silah altında bulunan, e, bulunanlar sevk belgesini birliklerden alacakları askerlik hizmetleri yaptıklarını gösterir belge ile iki adet fotoğraf ile birliklerin bulunduğu yerin il jandarma komutanlığı, yani askerliklerini yaptıkları ildeki il jandarma komutanlıklarından değerli arkadaşlar alacaklardır. Ankara ilinde askerlik hizmetini yapanlar ise Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı Personel Temin Merkezi Komutanlığı'ndan alacaklardır demiş. Yani Beytepe Ankara'dan alacaksınız değerli arkadaşlar. Onu da buradan belirtmiş olalım size. Yine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde askerlik yapanlar da Mersin İl Jandarma Komutanlığı alacağı burada belirtilmiş değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım ee, niye yine diğer bir ee, Önemli konu D maddesi çok önemli. As-, adaylar sevk edildikleri hastaneden olumsuz rapor almaları durumunda. Yani ilk hastanede muayene oluyorsunuz. Bu arada, e, sevk edildiniz ya il jandarmadan. O sevk edildiğiniz gün itibariyle üç iş günü içerisinde hastaneye başvuru yapmak zorundasınız. Bak resmi olarak ha. Dördüncü iş gününde sıkıntı yaşarsınız söyleyeyim. Yani hastane başvurunuzu kabul etmeyebilir. Burası önemli. üç iş günü içerisinde başvuru yapacaksınız. Değerli arkadaşlar, ee, daha sonra da muayene olmanız için de kırk beş gün, ee, süreniz var. Tamam, kırk beş gün içerisinde o sağlık raporunu almanız lazım. Burada itiraz süreci de dahildir. Onu da belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Sevk edildiğiniz hastaneden olumsuz rapor alma halinde itiraz etmeye hakkınız bulunmaktadır. İtiraz etmek isteyen adaylar, e, üç iş günü içerisinde İl Sağlık Müdürlüğü'ne başvurarak ve başka bir hastaneden sevk alabileceklerdir. Yani sizi İl Sağlık Müdürlüğü sevk ediyor. Yine itiraz sonucu sağlık raporu olumlu olan adaylar nihai kararın verilebilmesi için tekrar İl Sağlık Müdürlüğü'nden alınacak olan sevk evrakı ile birlikte değerli arkadaşlar hakem hastaneye gideceklerdir. Yani siz ilk hastanede olumsuz bir rapor aldınız, gittiniz, e, tekrar olumsuz yani, e, elendiğiniz bölümden, tamam mı, öyle anlatayım. E, itiraz ettiğiniz hastanede olumlu yanıt aldınız. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Tekrar İl Sağlık Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Hakem hastaneden değerli arkadaşlar, e, sevk oluyorsunuz. Eğer hakem hastaneden de geçerseniz burada raporunuz olumlu oluyor. Yani ilk muayene olduğunuz hastanenin, hast-, e, hastanenin aslında vermiş olduğu karar çürütülüyor. Ama eğer ikinci hastanede elenirseniz burada itiraz hastanesinde burada olay bitiyor. Onu da belirtmiş olayım. Tamam. Değerli arkadaşlar, onu anlattık. Ee, itiraz olayı bu kadar. Adaylar almış oldukları sevk evrakı ile birlikte üç iş günü içerisinde sevk edildikleri hastanede başvuru yaparak demiş, rapor işlemleri iki Nisan iki bin yirmi beş tarihine kadar tamamlamak zorundadır demiş. Bakın burasını belirtmiş. Ancak ha, sağlık raporlarını itiraz edip iki Nisan iki bin yirmi beş tarihine kadar rapor işlemlerini tamamlama, tamamlamayan adaylar e, ayrıca duyurulacak olan kayıt kabul tarihine kadar işlemlerini tamamlamak zorundadır. E şimdi burada şunu belirtmiş aslında değerli arkadaşlar. iki Nisan'a kadar aslında süreçte kırk beş gün yok. Tamam mı? Sizin kırk beş gün hakkınız var. Yani o tarihe kadar tamamlayamasanız da problem olmayacağı burada belirtilmiş. Yani bunu Buradan anlaşılan, benim anladığım bu. Tamam mı? Burada bu belirtmiş değerli arkadaşlar. Yine sağlık kurulu e, kapsamında işte e, geçerli olan yönetmeliğin hani ne yazması gerektiği kararın, hani o karar kısmı var ya sağlık raporunda. Onun ne yazması gerektiği burada belirtilmiş. Yine demiş hastane tarafından raporlar e, Jandarma Sağlık Güvenlik Akademisi Başkanlığı'na göndereceğinden adaylar tarafından ayrıca rapor gönderilmeyecektir. Bu da çok sorulmuştu bana. Yani sizin raporu herhangi bir şekilde iletmenize gerek yok. Sağlık raporuna, raporunu elden teslim alan adaylar için kayıt kabul çağrısı durumunda raporlarını yanlarında getirmeleri yanlarında getirecektir demiş. Bazen adaylara e, mühürlü, imzalı raporlar veriliyor. Tamam, bir nüsha veriliyor hastane tarafından. O raporları kaybetmeyin, yanınıza götürebilirsiniz. Burada o belirtilmiş arkadaşlar. Tamam mı? Orası da önemli. Yine demiş belirtilen tarihler arasında hastane sevk belgesi alınma, almamalı durumunda tüm haklarından vazgeçecek sayılacaklardır demiş. Burası önemli değerli arkadaşlar. Kayıt kabul için gereken belgeler duyurusu da e, yine vatandaş jandarma nokta gov nokta tr adresinden yapılacağı belirtilmiş değerli arkadaşlar. E, bunu da buradan belirtmiş olalım sizlere. Umarım açıklayıcı olmuştur. E, ASEM ile ilgili de bir iki konuşayım. ASEM'in süreci de değerli arkadaşlar benim tahmin ettiğim ya mülakatlar zaten biliyorsunuz başvuru e, ücreti bugün e, sondu diye hatırlıyorum, beş Mart. E, mülakatlar da Nisan ayında başlar diye düşünüyorum en erken tarih olarak. E, sizlere tavsiyem buradan e, mutlaka mülakatlara hazırlık yapın. Parkur ve sözlü mülakat için, özellikle sözlü mülakat için değerli arkadaşlar. Ve şurada da hani panik olmayın. İşte hemen mülakatlar yapılır, hemen kayıt kabul olur. Ee, özellikle son sınıflar bana çok soruyor bunu. Ee, kayıt kabuller arkadaşlar e, yani Temmuz Ağustos'u bulur. Bu konuda rahat olun. Her dönem böyle olmuştu. Bu dönem böyle olur. Tamam mı? Onu da ben belirtmiş olayım. Zaten ee, son sınıf adaylar almayacak olsalardı mezun, mezuniyet şartı koyarlardı yani. Bunu da buradan size belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Kafanıza takılan soruları videonun yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Ee, geceniz güzel olsun. Hayırlı Ramazanlar diyorum değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.